Evet, merhaba arkadaşlar. TYT kampımızın ikinci videosu geldi. Başlıyoruz bakalım kaldığımız yerden arkadaşlar. Kimya bilimine devam ediyoruz 9. sınıf ünitesi olarak. Şimdi sıra geldi arkadaşlar kimyanın uğraş alanları dediğimiz bölüme. Burada kimyanın ana dallarıyla başlayacağız arkadaşlar. Kimyanın ana dalları dediğimiz zaman 5 tane ana dal biliyoruz biz. Tabi bunun yine alt dalları da olacak ama 5 ana dalı önce bir tanıyalım bakalım. Birincisi organik kimya arkadaşlar. Dikkat, karbon temelli bileşiklerin yapısını inceler. Arkadaşlar karbon elementi denildiği zaman aklınıza organik kimya gelsin. Çünkü organik kimyanın diğer bir ismi de karbon kimyasıdır. Ki zaten 12. sınıf müfredatının %80-85'ini burası oluşturacaktır. Evet, organik bileşiklerde temel elementimiz karbondur arkadaşlar. Karbonun dışında organik bileşiklerde bakın hidrojen, oksijen, azot, kükürt ve halojenler de yer alabilir arkadaşlar. <clears throat> Peki organik bileşiklere örnekler petrol ürünleri, boyalar, ilaçlar, patlayıcılar, plastikler ve daha birçok arkadaşlar örnek verilebilir. Organik kimya, petrokimya, tekstil kimyası, boya kimyası, tıp ve bilim gibi birçok alt dalı da kapsamaktadır arkadaşlar. Demek ki organik kimya denildiği zaman karbon temelli bileşiklerin yapısını, bunların tepkimelerini, birbirleriyle olan etkileşimi, eldelerini inceleyen kimya ana dalıdır. Karbonun dışında bulunabilecek elementler hidrojen, oksijen, azot, kükürt ve halojenlerdir arkadaşlar. Ve organik bileşikler tamamen arkadaşlar ametal ametal bileşikleridir ve kovalent bağlı bileşiklerdir arkadaşlar. Metal yer almaz. Geldik ikinci ana dalımıza. <clears throat> Anorganik kimyaya. Ya da diğer adıyla bunun arkadaşlar bakın inorganik kimyadır. Başta metaller olmak üzere, bakın artık metaller girdi. Genellikle karbon içermeyen maddelerin özelliklerini inceleyen kimya alt dalıdır arkadaşlar. Anorganik kimyanın içerisine giren maddeler asitler, bazlar, tuzlar, mineraller, metal ve ametaller girer arkadaşlar. Bunlar da anorganik kimyanın konusunu oluşturur. Üçüncüsü neymiş? Fizikokimya. Kimyasal sistemlerdeki fiziksel özellikleri, enerji iş dönüşümlerini inceler. Bakın basınç, sıcaklık, derişim ve temas yüzeyi gibi fiziksel etkilerin tepkimeler üzerindeki etkisini incelemektedir fizikokimya arkadaşlar. Peki fizikokimyanın alt bölümleri neler olabilir? Birincisi arkadaşlar kimyasal termodinamik.
Elektrokimya yine 12. sınıf kimyasının birinci bölümüdür. Spektroskopi, çekirdek kimyası arkadaşlar. Alfa, beta, gamma ışımaları gibi nükleer çekirdek tepkimeleri de fizikokimyanın uğraşı alanına girmektedir. Evet, kimyanın ana dallarından dördüncüsüne geldik arkadaşlar. Dördüncüsü analitik kimya. Analitik kimya denildiği zaman maddenin kimyasal bileşenleri, yani bir maddeyi oluşturan bileşenlerin ve bunların niceliğini, yani miktarlarını arkadaşlar incelendiği bilim dalıdır. Kimyasal bileşenleri tanımada ve miktarlarının belirlenmesi işlemlerini kapsar. Arkadaşlar miktarlarla ilgili bir cümle görürseniz cevaplarda analitik kimya arayacaksınız. Aynı zamanda bakın nicel ve nitel analiz de yapar. Nasıl? Mesela kan, idrar, su, toprak, hava gibi tahlillerde nicel ve nitel analizler yapar arkadaşlar. Analitik kimya daha çok neymiş? Arkadaşlar nicel ve nitel analiz yapan miktar belirlemeye yarayan uğraşı dalımız. Geldik sonuncusu arkadaşlar biyokimyaya. Yani kimyanın ana dallarından beşincisi biyokimya. Biyoloji ile alakalıdır bu da, adından da anlaşıldığı gibi canlılar kimyası olarak bilinir. Canlı yapısını oluşturan proteinleri, nükleik asitleri, organik maddeleri inceler. Yeni üretilen ilaçların ve aşıların insan vücudundaki etkilerini araştırır arkadaşlar. Biyokimyanın da alt kısmına mesela ilaç kimyası, farmokimya girebilir. İşte arkadaşlar bu 5 başlık kimyanın ana dalları, alt disiplinleridir. Bunların dışında arkadaşlar kimyanın ana dallarının da altında alt dallarımız var. Bunlar mesela polimer kimyası, endüstriyel kimya, bakın gıda kimyası, çevre kimyası, termokimya, bakın fizikonun altına giriyordu. Elektrokimya, fiziko, çekirdek kimya, fiziko, bakın jeoloji ile ilgili jeokimya, tekstil kimyası, bakın organiğin alt bilimine, adli kimya arkadaşlar, ilaç kimyası, farmokimyadır diğer adıyla ilaç kimyası, tarım kimyası arkadaşlar, onun da diğer adı agrokimyadır. Hani agroation'dan gelmekte. Agrokimyadır. Arkadaşlar şurada polimer kimyası dedim. Hani bunların pek tabi açıklamalarına girmedim. Ama polimerle ilgili soru sorarlarsa hani doğal ve yapay polimerleri az çok bilelim. Polimerler nedir arkadaşlar? Bir maddenin zayıf pi bağlarının, çift bağlarının kırılarak birbirine bağlandığı binlerce yapıya denir. O bir tane her bağlanan her birime biz monomer diyoruz. İşte arkadaşlar doğal polimerler ve yapay polimerler vardır. Doğal polimerler protein, kauçuk, gerçi artık bunun tabi sentetiği de var kauçuğun. Selüloz gibi arkadaşlar örnekler verilebilir. Yapay polimerlere işte teflonlar, Polivinil klorür dediğimiz bizim nüfus cüzdanlarımızın mesela kaplandığı ya da işte PVC kaplama arkadaşlar, plastik pencere kapılar, plastikler arkadaşlar. Bunlar da yapay polimer örnekleridir. Evet, buraya kadar arkadaşlar gördüklerimizle ilgili şimdi biraz sorular çözelim. <clears throat> Bakalım ne diyor? Yukarıda verilen kimya alt disiplinleri ile yaptığı çalışmalar hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? Şimdi gençler bakıyoruz. Polimer kimyası, biyokimya, analitik kimya, organik kimya var elimizde. Şimdi polimer kimyası dediği zaman bakıyorum, arıyorum hemen hızlıca. CH bileşiklerinin yapısı. Aa, bu ne olur arkadaşlar? Organik kimya olmaz mı? Şu. Öyle değil mi? CH bileşiklerinin yapısı, karbon hidrojen bileşikleri organik bileşiklerde temel iki maddedir. Karbonla hidrojen. Öyleyse ne olacaktır arkadaşlar? Dördüncüsü A olacaktır. Şuraya A yazalım. Pekala, tuzdaki iyonların belirlenmesi. Arkadaşlar tuzdaki iyonları biz neyle belirliyoruz? Biyokimya mı yoksa analitik kimya mı? Ne dersiniz? Analitik kimya ile değil mi arkadaşlar? Evet. Tuzdaki iyonların belirlenmesi. Bakın iyonların belirlenmesi, bunların miktarlarının ölçülmesi hep analitik kimyadır. İlaçların vücuda etkisi bakın. Burada ne dedik? Biyokimya dedik. Arkadaşlar 3'e B yazalım. Öyleyse 2'ye de C mi gelecek? 2 ile C eşleşecek. Peki polimer kimyası da bakın yapay kauçuk eldesi. Bakın kauçuk burada doğalken yapayı da var demiştim. Polimer kimya yapay kauçuk eldesi 1 ile D olacak. O zaman arkadaşlar D, C, B, A'yı içeren şıkkımız D, C, B, A'yı içeren şıkkımız Denizli seçeneği oldu. Cevabımız D şıkkı oldu. Evet, devam ediyoruz. Şimdiki sorumuz yukarıda verilen çalışmaların ait olduğu kimya alt disiplinleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar şeker pancarından şeker oranının tespiti, bakın. Şeker miktarı. O zaman buraya ne diyeceğiz? <clears throat> Analitik kimya diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Şuraya analitik yazarım ben. Evet. 2'ye grip aşısının vücuttaki etkisinin incelenmesi arkadaşlar. Yine ne ile ilgili? İlaçla ilgili, ilaç kimyası ile ilgili, o da biyokimyaya bağlıydı değil mi? O zaman buraya biyokimya yazarız. Pillerin özelliklerinin incelenmesi. Piller arkadaşlar elektrokimyaya girer. Eğer şıklarda elektrokimya yoksa fizikokimya ararsınız. Üçüncüde bakıyorum fizikokimya var ama burada sağlamıyor. O zaman buraya elektrokimya daha düzgün oluyor. Daha doğru oluyor.
Elektrokimya yazdık. Öyleyse sırasıyla analitik, biyokimya ve elektroyu içeren şıkkımız var mı? Analitik, biyokimya, elektrokimya ve C şıkkında görüyorum. Cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimyanın ana dallarını ve alt dallarını bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi geldik kimyanın arkadaşlar kullanım alanları. Yani kimya bilimini başlıca nerelerde kullanıyoruz? Öğrenelim, görelim. Petrol, doğalgaz ve bunların ürünleriyle ilgilenen endüstri alanı petrokimyadır arkadaşlar. Bu ürünler LPG, benzin, mazot, gaz yağı, asfalt hani zift ve hidrokarbonlardır. Arkadaşlar bunlar nedir? Birer birer petrol türevleri, petrol ürünleridir. İşte bu ürünlerin eldesi petrolün fiziksel ve kimyasal yöntemlerle ayrılmasından oluşur arkadaşlar. Demek ki petrokimya neymiş arkadaşlar? Petrol türevi olan yapıları inceliyor ve bunları birbiriyle ayrıştırmaktadır. <clears throat> İlaç endüstrisine geldiğimizde ilaçlar doğal kaynaklardan sentez yoluyla elde edilen kimyasal maddelerdir. Biliyorsunuz ilaçların ham maddesi arkadaşlar bitkilerdir. İlaç endüstrisinde organik kimya ve biyokimya çok önemli rol oynar. Evet, ilaç endüstrisinde arkadaşlar öne çıkan kimya ana dallarımız organik kimya ve biyokimyadır. Boya endüstrisi de arkadaşlar boyanın elde edilmesi ve uygulama alanları, pigmentlerin sentezi kimya biliminin uğraş alanlarındandır yine boya endüstrisi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar kullanım alanlarına kimyanın. Yine boya ile ilgili bir cümlemiz daha var arkadaşlar, ona da söyleyelim. Sentetik boyalarda çözücü, reçine diğer adıyla bağlayıcı ve renklendiriciler kullanır. Bakın arkadaşlar, doğal boyalarda değil de sentetik boyalarda çözücü, reçine yani bağlayıcı ve renklendiriciler de kullanılmaktadır. İşte renklendirici dediklerimiz hani belki pigmentler. <clears throat> Evet. Tekstil endüstrisine geldiğimizde yine organik kimyanın bir alt disiplini. Tekstilde ipliğin eldesinden konfeksiyona kadar tüm uygulamalar kimya biliminin uğraş alanına girer. Ayrıca boyar maddeler kumaş gibi tekstil yüzeylerine kimyasal bağlarla bağlanır. Biliyorsunuz tekstil boyaları vardır arkadaşlar. Onlar kumaşı renklerini oluşturmak için bir sürü boyar maddeler vardır. Ve bunlar arkadaşlar kumaş yüzeylerine nasıl bağlanıyorlar? Kimyasal bağlarla bağlanıyorlar. Peki biz o bağları, o boyaları oradan almak istesek, yani bu boyar maddelerin tekstil ürünlerinden uzaklaştırılması da yine kimyasal yollarla gerçekleşir. Yani kimya her yerde arkadaşlar. Evet, dördüncü başlığımız arıtım. Arkadaşlar kimyanın toprağın, suyun ve havanın çeşitli kirleticilerden temizlenmesi olayına arıtım diyoruz. Neymiş bunlar? Toprak, su, hava.
Arıtım işlemleri başta su olmak üzere petrol rafineleri ve metalurji gibi birçok alanda yapılır. Arkadaşlar arıtma işlemleri petrol rafinelerinde ve metalurji sanayinde başlıca olmak üzere birçok alanda yapılmaktadır. Arıtmada hangi arkadaşlar yöntem ve teknikler kullanılmaktadır? Süzme yöntemi, ayrımsal damıtma, ters ozmoz ve elektroliz gibi yöntemler kullanılmaktadır arkadaşlar. Evet, son olarak gübre endüstrisi diyoruz arkadaşlar. Yani bir tarım kimyası diyoruz, agrokimya diyoruz. Tarımda ürün kalitesi ve verimi arttırmak için toprağa ilave ettiğimiz maddelere ne denir arkadaşlar? Gübre denir değil mi? Toprağın ürün kalitesini ve verimini arttırmak için toprağa ilave edilen maddelere gübre diyoruz. Peki arkadaşlar toprağın ihtiyacı olan metallerimiz vardır. Mesela bunlardan başlıca potasyum, azot, fosfor. Tabi burada yazmadığımız işte daha başka sodyum, birçok arkadaşlar madde, elemente ihtiyacı vardır toprağın. İşte bunların arkadaşlar toprağın ihtiyacı bu gibi temel elementlerin eksikliğini içeriyorsa o zaman gübre kullanır. Çünkü gübrelerde de bu elementler vardır arkadaşlar. Yani bunun eksikliğini içermeyen topraklarda gübre kullanmaya gerek yoktur. Evet, örneklerimize geçelim. Yukarıda verilen maddelerden hangileri petrokimya ürünüdür diyor. Arkadaşlar sizce hangileri petrokimya ürünüdür? Yani bir kere LPG var, gaz yağı var, zift var, reçine var mı? Hayır, reçinenin petrokimya ürünü olduğunu söyleyemeyiz. Öyleyse ne olacak arkadaşlar? 1, 2 ve 4 olacak. Yani D seçeneği olacak cevabımız. Diğer sorumuza gelirsek karbon, potasyum, azot, fosfor. Yukarıdaki elementlerden hangileri toprağın ihtiyacı olan elementlerdendir? Arkadaşlar toprağın karbona yani kömüre ihtiyacı var mı? Hayır. Potasyuma ihtiyacı var. Azota ihtiyacı var. Fosfora ihtiyacı var. Ki zaten bugün arkadaşlar günümüzdeki birçok gübrelerde azotlu ve fosforlu gübreler de vardır değil mi? Bu elementlere ihtiyacı var. Potasyuma ihtiyacı var. Karbona ihtiyacı yok. Öyleyse cevabımız 2, 3 ve 4 ile E seçeneği olacak arkadaşlar. Evet. Bunu da bu şekilde söyledikten sonra arkadaşlar yeni başlığımıza geldik. Neymiş bunlar efendim? Kimya alanı ile ilgili meslekler. 1. Kimyagerlik. Arkadaşlar üniversitelerin fen fakültesi kimya lisans bölümlerinden organik kimya, fiziko kimya işte ve diğer saymaya buraya yazmadım. Bildiğimiz diğer dalları ileri düzeyde eğitim alarak bu dallarda ileri düzeyde eğitim alarak mezun olurlar. Maddenin iç yapısının, farklı maddelerle tepkimelerinin ve yeni madde oluşumlarını incelerler kimyagerler. Ayrıca bu maddelerin kimyasal analizlerini laboratuvarlarda da yaparlar.
Kimya öğretmeni MEB tarafından onaylı öğretim programı çerçevesinde kimya konusunda bilgi, beceri, tutum ve davranışları öğrencilere çeşitli yöntemlerle kazandıran kişidir. Şu an benim yaptığım meslek işte bu, kimya öğretmenliği. Ama benim üniversiteden mezun olduğum arkadaşlar Fen Fakültesi Kimya Bölümü. Yani ben aslında kimyager diplomasıyla eğitim formasyonunu da okul bize vererek öğretmenlik hakkı da verdiği için bu yolu, öğretmenlik yolunu seçmiştim. Umarım sizler de sevgili öğrencilerim istediğiniz bölümlerde, hayal ettiğiniz yerlerde olursunuz. Metalurji mühendisi, bileşiminde metal bulunduran maden cevherlerinden metal ve alaşımlar elde edilmesini sağlayan, bunları çeşitli sanayi dallarında teknik ihtiyaçlara uygun olarak tasarlayan, geliştiren ve üretiminde katkıda bulunan kişidir. Kimmiş bu? Metalurji mühendisi. Arkadaşlar bakın, adından da anlaşıldığı gibi metalurji mühendisi neylerle ilgilenir? Metallerle ve bunların arkadaşlar karışımıyla oluşan alaşımlarla ilgilenirler. Mesela bir çelik jant yapımı, çelik jantın kuvvetlendirilmesi örnek geldi. Şu an geldi aklıma. Burada arkadaşlar ne yapacaktır? Metalurji mühendislerinin elinden geçmesi gerekecektir. Evet, kimya mühendisi kimya bilimi ile beraber matematik, fizik, biyoloji ve ekonomi bilimlerini bir araya getirerek ham maddelerin daha kullanışlı olmasını sağlayan kişidir. Bu daha çok arkadaşlar sahada, yani saha dediğimiz fabrikalarda arkadaşlar, üretim yerlerinde bulunan kişilerdir kimya mühendisleri. Beşinci olarak arkadaşlar kimya ile ilgili mesleklerden beşincisi eczacılık. Eczacılık ilacın üretilmesinden geliştirilmesine, hastaya ulaştırılmasına ve insan vücudundaki etkileşimlerini inceler. Eczacılık alanı bunu inceler. Peki eczacı? Eczacı ise ilaç ham maddesinin eldesi, İlaçların fiziksel, kimyasal ve biyolojik özelliklerini laboratuvarda inceleyen, ilaçların üretim ve kullanılması konusunda eğitim alan kişidir. Ayrıca doktorlar tarafından hazırlanan reçetelerin hastalara ulaştırılmasını sağlayan kişidir arkadaşlar eczacılar. Evet, kimya ile ilgili arkadaşlar genel meslekler bunlar. Şimdi örneklerimiz var. Bakalım. Yukarıda verilen alaşımların bileşimlerini inceleyen meslek hangisidir? Bakın tunç bir alaşımdır. Lehim alaşımdır. Pirinç bir alaşım örneğidir. Metallerin ısıtılıp eritilmesiyle oluşturulmuşlardır. İşte atıyorum bakır kalay karışımı falan filan gibi. Bunları inceleyen arkadaşlar kimlerdi hatırlayın? Metalürji mühendisleriydi değil mi?
Pekala, diğer örneğimiz kimya disiplinleri olan organik kimya, analitik kimya, biyokimya gibi konularda akademik araştırmalar yapan kimya mesleği hangisidir? İşte benim okuduğum fakülte, yani fen fakültesi, öyleyse kimyager arkadaşlar. Kimya mühendisi değil, dikkat bakın, o fabrikalarda kimyager, biyokimya, bunları arkadaşlar ne demişti? Analitik kimya, biyokimya, organik kimya, bunları derinlemesine gören diyordu değil mi? Akademik araştırmalar yapan kimyager işte. Yani benim mezun olduğum bölüm. Evet. Şimdi bize arkadaşlar boya verilmiş, ilaç verilmiş, gıda verilmiş ve kozmetik verilmiş. Yukarıda verilen alanlarda üretim sürecinin kontrol edilmesini sağlayan meslek hangisidir? Arkadaşlar işte şimdi kime geldik? Bunları bakın üretim süreci diyor. Üretim giriyorsa işin içine, ekonomi giriyorsa artık kimya mühendisi vardır. Metalürji mühendisi değil. Onlar metal ve alaşımlarla. Makine mühendisi şu an konumuzla alakası yok. Maden mühendisliği yani bize yakın ama tam olarak değil. Elektronik mühendisliği bizle alakası yok. İşte kim arkadaşlar? Tabii ki bizim kimya mühendisliğimizdir. Evet arkadaşlar, meslek dallarımızı da söyledikten sonra geliyoruz kimyanın sembolik diline. Nedir acaba? Kimyada sembolleştirme çabaları antik dönem simyacıları ile başlamıştır ve semboller oluşturulurken belirli bir kurala uymamışlardır. Ta antik çağlardan, eski çağlarda bazı element sembollerine bakar mısınız arkadaşlar? Demir, mesela bir yuvarlak ok bağlamış. Su, toprak, altın, bakın kurşun, kalay, bakır, gümüş gibi, değil mi? Biraz böyle geometrik şekilli bir şeyler yapmışlar eski çağlarda. O çağlarda öyle yapmışlar. Pekala. Biliyorsunuz 18. yüzyıl sonlarına gelindiğinde Robert Boyle ile simya dönemi bitiyordu. Böylece çalışmalar daha sistematik olmaya başlamıştır. Yani kimya bilimi artık doğmaya başlıyor. Özellikle 18. yüzyıl sonlarında Lavoisier arkadaşlar sembolik gösterimler üzerinde çalışmalar yapmıştır. Mesela John Dalton elementlerin atomlarını sembolleştirmek için daireler kullanmıştır. İşte mesela arkadaşlar Dalton'un da mesela yaptıkları bunlar gibi. Farklı elementleri belirtmek için ise daire içine farklı semboller koymuştur. İşte yok efendim daire içine nokta, daire içine üçgen falan gibi işte. Yani hala da arkadaşlar eski sistem gibi, eski semboller gibi yine Dalton döneminde de hala da gerçek günümüzdeki sembolleştirmeye ulaşılmadı. Peki hocam günümüzdeki gibi harflerle sembolleştirme ne zaman olacak? Onu işte arkadaşlar birazdan söyleyeceğim. Evet. Ne diyoruz? <clears throat> Madde bildiğimiz gibi ikiye ayrılır.
Saf madde ve saf olmayan madde, diğer adıyla karışımlar. Arkadaşlar biz bu karışımlar konusunu 10. sınıfta göreceğiz. Şu an yok. İşte biz saf maddeyi, element ve bileşikleri arkadaşlar 9. sınıfta burada, yani TYT'nin 9. sınıf kısmında görmüş oluyoruz ve başlıyoruz. Elementler dediğimizde arkadaşlar yıl 1814 arkadaşlar. Jacob Berzelius adlı İsveçli bilim adamı element sembollerinin Latince adlarına göre yazılması gerektiğini öne sürüyor. Dikkat, o zamanın bilim dili Latince. Gerçi günümüzde de hala öyle. Bilim dili daima Latincedir arkadaşlar. İlaç prospektüslerini açıp bakarsanız hep böyle yabancı yabancı ilaçların isimlerine bakarsanız hep böyle Latinceyi çağrıştıran değil mi isimlerdir. Berzelius'a göre her elementin Latince isminin baş harfi sembol olarak kabul etmiştir Berzelius. Her elementin Latince isminin baş harfi. Peki mesela sodyum, potasyum, bakır, işte cuprum, bakın baş harfleriyle başlıyor, görüyor musunuz? Karbon, C, kalsiyum, calcium tabi onların diline göre C. Bakın hepsi C ile başlıyor. Adları aynı harfle başlayan elementleri birbirinden ayırmak için, bu karışıklığın önüne geçmek için ilk harfin yanına baştan ikinci harfin kullanılmasını sağlamışlardır arkadaşlar. Mesela karbon C harfini kapmış. Tek başına C harfi karbona ait. Peki kalsiyum da ikinci harfini almış. Efendim burada cuprum bakır demektir arkadaşlar. Latince'de cuprum bakır demektir. Cu. Peki siz diyeceksiniz ki hocam ilk iki harfi de aynıysa o zaman birinin üçüncü harfine geçmişlerdir. Yani illa o karışıklığı önlemişlerdir arkadaşlar. Çünkü bir element birden fazla element aynı sembolle gösterilemez. Her elementin kendine özgü bir sembolü olmak zorundadır arkadaşlar. Evet, elementi gösteren sembol tek harfli ise büyük harfle yazılır. Arkadaşlar bakın. Dikkat ediyor musunuz? Tek harfli karbon büyük harfle yazıldı. Mesela azot, değil mi? Nitrojen. Tek harfli. Ama sodyum derseniz iki harfli. Na. Yani bir elementin sembolü tek harften oluşuyorsa büyük harfle, bir elementin sembolü iki harften oluşuyorsa birinci harf büyük, ikinci harf küçük yazılır arkadaşlar. Kural bu. Evet, geldik elementlerin özelliklerine. Arkadaşlar elementlerin özelliklerini biliyorsunuz, saf maddelerdir. Bakın saf maddeler, elementler ve bileşikler. Homojendirler. Sembollerle gösterilir. İşte arkadaşlar bunlar semboldür bakın. Bunların hepsi sembol. Hocam sembol yerine başka bir şey kullanılabiliyor mu? Başka bir, evet, simge de diyebiliyorsunuz. Semboller, simgesi. Değil mi? Demirin simgesi, demirin sembolü. Ama daha çok biz sembol ismini kullanıyoruz.
Elementler doğada atomik ya da moleküler halde de olabilirler. Bakın mesela arkadaşlar tek atomlu, sadece arkadaşlar tek bir atomdan oluşan tek tür. Bunlar da tek tür içeriyorlar ama birden fazla sayısı. İşte arkadaşlar bu bir element atomudur. Bu da bir element molekülüdür. Biraz sonra yine açacağım onu arka sayfalarda. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle kendisinden daha basit maddelere ayrıştırılamazlar arkadaşlar elementler. Zaten en sade hal, en basit hal elementin ta kendisidir. Elementi daha da kendisinden daha basit maddelere ayrıştıramıyorsunuz. Erime noktası, kaynama noktası, öz kütle gibi belirli ayırt edici özelliklere sahiptirler. Ve elementler arkadaşlar 4 grupta sınıflandırılırlar. Yine ilerleyen konularda bunları açacağız. Metaller, ametaller, yarı metaller ve soy gazlar olmak üzere elementler 4'e ayrılır arkadaşlar. Bugün periyodik cetvelde bilinen 118 elementin 92 tanesi doğada bir şekilde ya kendi halinde ya da bileşikleri halinde bir şekilde doğada varken geri kalanları ise arkadaşlar yapaydır. Yani laboratuvar ürünüdür, sentetiktir. Birçok element doğada bileşikleri halinde bulunur. Mesela arkadaşlar sodyumu tek başına elde etmeniz zor. Sodyum doğada, tabiatta sodyum klorür tuzunda bulunur. Onu ayrıştırarak, elektroliz ederek sodyumu elde edebilirsiniz. Anlaşıldı mı? Doğadaki birçok element doğada bileşikleri halinde, mineraller halinde bulunuyor arkadaşlar. Evet. Geldik periyodik cetveldeki ilk 20 elementi arkadaşlar. Bakın bunları biliyorsunuz artık ortaokuldan. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum arkadaşlar. Şöyle birkaç saniye susuyorum. Şurayı bir güzelce hemen izleyin. Çünkü ben bunun dışında size başka sıkça kullanılan elementleri de söyleyeceğim. Evet, ilk 20 elementi biliyorsunuz. Bilmeyenler şöyle hemen hızlıca bir baksınlar. Evet. Günlük hayatta sıkça karşılaşılan elementler kimler arkadaşlar? Mesela bakın bakır, Cu elementin sembolü. Zn çinko, Mn mangan, Cr krom, Pb kurşun, Ba baryum, Br brom, Fe demir, Ni nikel, Co, O küçük burada. Büyük olursa bileşik olur. Karbon monoksit olur. Kobalt, AU altın, Ag gümüş, PT platin, Hg civa, I iyot, SN kalay. Bunları da belki biliyorsunuzdur.
Elementler doğada arkadaşlar iki şekilde bulunuyor. Ya atomik halde ya moleküler halde. Hani biraz önce söylemiştim ya, işte atıyorum bu sodyumsa bu da O2 molekülüydü. İşte atomik yapılı element ne demek? Tek atomlu arkadaşlar. Monoatomik. Mono ne demek? Bir. Tek atomlu. İşte buyurun örnekler. Demir katısı, helyum gazı, karbon katısı. Bunlar tek atomludur arkadaşlar. Atomik yapılı elementlerdir. Moleküler yapılı elementler ise ne diyor? Dikkat, en az iki atomlu molekül yapılardır. Mesela arkadaşlar O2, H2, mesela şu bakın yuvarlak içine aldıklarım şu üçü mesela, hatta şu bu da bu 4. Bu toplam 4 tane bu yuvarlak içindekiler diatomiktir. Hocam bakın burada bu da dahil pardon. Peki 2'den fazla olan 3, 4, 8 bunlar ne oluyor? Onlar da arkadaşlar poliatomik diyoruz artık. Poliatomik yani çok anlamında diyoruz, tamam. Fark etmez, sonuçta moleküler yapılı elementlerdir arkadaşlar. Demek ki bunlar element molekülü, bunlar element atomu diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bileşiklere geldik. Dilerseniz burada bırakalım arkadaşlar. Diğer videoda bileşiklerden devam edelim. Videomuzu fazla uzatmayalım. Sizleri daha fazla sıkmadan arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. TYT Kimya kampında kalın. Hasan Hoca ile birlikte burada arkadaşlar ders çalışmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın ve arkadaşlarınıza da önerin arkadaşlar ki kanalımız büyüsün. Daha çok öğrencimize ulaşalım. Sizleri daha iyi yerlere getirelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.